İYİ Parti'nin sözcüsü Kürşad Zorlu, e, Meral Akşener'in parti liderleriyle e, bir yaptığı çağrı vardı ya, onun hakkında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yanıt bekliyoruz dedi. Bakalım Cumhurbaşkanı Erdoğan teklifimizi kabul edecek mi falan diye böyle bir şey var. Ee, bu İstanbul ve Ankara'da Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın karşısına aday çıkarır mısınız sorusu vardı orada. Kürşad Zorlu o soruya ne cevap verdi? iki bin on dokuz seçimleriyle ilgili olarak dedi Kürşad Zorlu, hani soruluyor Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın karşısına aday mı çıkartacaksınız sorusuna. Dedi ki iki bin on dokuz seçimlerindeki göreli başarının ortaya çıkışında göreli, göreceli, e, İYİ Parti'nin büyük bir çabası oldu diyor. Bu işbirliği zaten bizim teklifimizdi. Biz o zaman da sorumluluktan, milletimizin talebinden kaçmadık ve bugünkü görüntü ortaya çıktı diyor. Doğru söylüyor ha. İYİ Parti olmasaydı ne Ekrem İmamoğlu ne Mansur Yavaş asla kazanamazdı. Büyük farkla kaybederler. Ancak bugün bazı siyasi partiler İstanbul ve Ankara'da bazı hedefleri olduğu için konuyu köpürtüyorlar. Gündeme getirilmesini, gündemde kalmasını istiyorlar diyor. Ama biz çok net bir şey koyduk ortaya. Biz kendi adaylarımızı çıkaracağız. Bunun hazırlıkları içindeyiz. İşte bu C H P'nin çöküşü demek olur. Gerçek söylüyorum bunu. Masadan kalkarsa zorla oturtturulur mu? İhtimal var. Bütün bu konuşmalar aslında Ankara ve İ B B'deki bölüşüm pazarlığı için mi? Ki bence asıl mesele bu. Yani pazarlık yapıyorlar şu anda. Eli yükseltiyorlar. Ama var ya, eğer C H P'den bağımsız tek başına gerçek bir parti olarak seçime girerse İYİ Parti, ne kazanıp ne kazanmayacağı, bir sürü belediyede kazanabilir. Ne kazanıp ne kazanmayacağı ayrı bir tartışma konusu olarak şunu net söyleyebilirim. Kesin, kesin göreceksiniz yani. Eğer girerlerse böyle olur. C H P'den bile daha büyük gerçekten yerli milli muhalefet olur. İktidara namzet en büyük rakip haline dönüşür. Bu çok önemli. Çünkü artık C H P diye bir siyasi parti yok ve bir sosyolojisi de yok. İşte L G B T, P K K bilmem ne falan bir takım çevreciler, ekolojik feminizm falan gibi bir tür yedi Y S P'ye dönüşmüş, saçma sapan bir yere doğru giden, kendi sosyolojisini de kaybeden, bütün her şeyini kaybeden, otuz Ağustos zaferiyle bile ilgilenmeyen bir tuhaf bir C H P var. Ve bu tuhaf C H P'nin ömrü uzun değil. Bunlar siyasette kalırlar. Siyasette olmazlar demiyorum, kalırlar. Adamların bankası var. Kim batırabilir C H P'yi yani? C H P'nin bankası var. Hangi partinin bankası varmış? Siyasette kalır kalmaz diye bir şey yok ama bir karşılığı olmaz artık. Oy karşılığı olacak bir parti olmaz. Ortalık karıştırmaya devam ederler. Şimdi burada İYİ Parti kendini öyle bir var eder ki, ciddi söylüyorum bunu. Ama İYİ Parti'nin yerine getirme şartı, yani yerine getirmesi gereken şartları var. Eğer İYİ Parti uyanık olursa, siyaseti çözdülerse, yani gerçekten yerli bir yerli ve milli bir muhalefeti herkesin aradığını görürler. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan bile dedi ki yerli milli muhalefet eksikliği var bu ülkede dedi.
Vatandaşın da öyle bir arayışı var. Çok büyük bir oy çoğunluğuyla hem de. Yerli milli muhalefet istiyor şu anda Türkiye. Eğer e, İYİ Parti C H P'den ayrılabilirse ve kendi başına girebilirse, özellikle İstanbul ve Ankara'da kazanacağı şey, bunu yaptıktan sonra şunu yapmaları lazım yani. Yabancı ülkelerden talimat almayan bir partiye ihtiyacımız var. Yabancı ülkelerden talimat almasınlar. Altılı masada yedikleri naneleri bir daha yememeleri lazım. Büyük elçiliklerle pazarlık yapmamaları lazım. Bu ülkenin yerli milli muhalefetinin P K K ile bölücü pazarlıklar yapmaması lazım. Yani büyük elçiliklerle vatana ihanet pazarlığı yapmayan, P K K ile bölücü pazarlık yapmayan, ondan sonra Türkiye-Rusya savaşı çıkartmak için çalışmayan, Amerikan piyadesi olmak istemeyen, Çin ve İran'ı Türkiye'den uzak tutarak iş modeli geliştirebilecek olan, FETÖ'den de gelece- gelecek oyları istemeyen, L G B T'nin de önünü kesen. Bunu kim yaparsa Türkiye'de, Türkiye'nin en büyük muhalefet partisi haline dönüşür. P K K ile bölücü pazarlık yapma, büyükelçilerle vatana ihanet pazarlığı yapma, Çin ve İran'ın Türkiye'ye zarar vermeden onları bu ülkeden uzak tutarak onlarla iş yapmanın bir modelini bul. Aynı zamanda Rusya, Rusya-Türkiye savaşına çalışıp Amerikan piyadesi olma ve L G B T'nin önünü kes. Bir parti Türkiye'de bunu yaparsa bu ülkenin en büyük ana muhalefet partisi olur. Eğer İYİ Parti belediye seçimlerine, yani İstanbul ve Ankara'da gerçekten kendi adayıyla çıkar, kaç oy alırsa alsın, çıkarsa ve bu yerli milli şartları perspektifi yerine getirirse, bak sen o zaman ne Kemal Kılıçdaroğlu kalıyor, ne C H P kalıyor, ne H D P kalıyor. Bak ne oluyor Türkiye'de ondan sonra. Eğer azıcık bile siyasi zekaları varsa azıcık bile bunu yaparlar. Ama dediğim gibi bunu yaptırırlar mı Meral Akşener'e? Onu zamanında sürükleye sürükleye masaya oturtanlar, tamam iyi hoş güldük eğlendik pazarlığını yaptınız geç bu tarafa şimdi falan diye fırçayı yediğinde Fatih Altaylı kulağından tutup masaya oturtup ondan ifade aldığında güçlü durabilecekler mi? Kendisi öyle diye itirafı var Meral Akşener'in. Bize öyle talimat geldi Cumhurbaşkanı ile ilgili, çatı adaylığı ile ilgili diye Cumhurbaşkanı seçimleri için. O talimat verenler kimse onlara itiraz edebilecek mi? Kendi varlığını kurabilecek mi? Bunları göreceğiz. Eğer bunları yapabilirse var ya, azıcık siyasi zekaları varsa Türkiye'nin ikinci büyük, Türkiye'nin en büyük muhalefet partisi haline dönüşürler. Çok acayip bir durum ya. İnşallah görürüz yerli ve milli muhalefeti.